Ya kar yiyeceğim diye uğraşıyor ya. Of, bakayım bakayım. <laughs> Kalk kalk. Kalk bakayım kalk. Ne? <clears throat> Düştün mü? Düştün mü? Ha sen elini tutma, ben sana vereyim kar. Al. Ne o? Tamam yeme artık. Çok yedin. Ha? Aa, tavuklar gezmiş burada. Bak tavuk izleri. Ayak izleri. Hadi gel yürüyelim hadi. Tamam gel gel gel. Şu tarafa yürü, güneşe doğru. Tamam güneşe gidelim. Hadi güneşe. Güneşe doğru gidelim hadi. <laughs> Ya yeter yeter. Yeter artık yeme. Ne? Evet buraya dayanmış bak kar. Ben sana, ben sana kar topu atacağım. Hadi gidelim artık, soğudu hadi. Hadi eve gidelim. Çok akıllısın ya. <laughs> Çok akıllısın sen. Kolunu kara batırıyor. <laughs> Oraya gelen karları yiyorsun değil mi? Al, al. Olmadı. Heh. Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim artık. Yeter o kadar yediğin. Hadi çok yedin.
Hı? Eşek seni. Seni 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 seni. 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 Hayır, senin eldivenlerin yok. Elini üşür. Hadi gidelim artık, yeter. Hadi yürü. Hadi gel buraya gel. Kedi. Kedi. Psst. Kedi eve girecek. Hadi gidelim. Hadi. Evet miyav hadi.
Ay. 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 Ay.
Hadi kedi eve girdi hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi ama. Yürü. Ver elini bana. Hadi elini ver. Hadi elini ver gidelim. Hadi gidelim.